Evet arkadaşlar, kalem kutuları var böyle çok güzel. 99 TL ve rengarenk. Moru var, kırmızısı var, mavisi var. Sonra koyu pembe, açık pembe, diğer renkler de var. Morusu var. Sonra arkadaşlar burada avokadoyu bir şey var. 17'ye yapıştırıcı var. Bu da 15'e. Böyle suyu boya kabı var. Bu da 14'ye. Bundan bir tane alayım. Sonra böyle kalemler var. Jel kalem 40 TL. Böyle kalem kutusu var. Bu da 5,25. Mavisi var bunun. Kalem tıraş. Suluklar var. Siz de bakın böyle hızlıca geçiyorum. Sonra burada ilkokul için 8.50'ye böyle defterler var. Bu da 8,25. Böyle kayayı falan var yani. Böyle peluş yer var yine. 150'ye 120'ye çeşitli peluş defterler var. Bunlar da güzel. Sonra burada bunlar var. Bu da ne kadarmış? 70 liraymış. Sözlükler var 60 lira böyle eş anlamlı. Evet, burada böyle etiketler var. 5,75 böyle okul etiketleri. Ondan sonra burada da böyle şey el iş kağıtları falan 11 TL, 29 TL. Sonra defterler var. Bunlar 50 TL olarak yapmışlar. Böyle çeşitli renkler var. Bu da yüzeyi yapyak ve böyle bakın, ben bunların renkleri aslında çok güzel. Ondan sonra bunlar var. Bunlar da güzel. 30 liraya da var. Yani istediğiniz fiyatta bulabilirsiniz. Son 24'e yine böyle Studi'nin defterleri var. Burada böyle göstereyim size hızlıca. Çünkü kalabalık olduğu için fazla gösteremiyorum ama. Burada Faber-Castell'in böyle 170 TL'ye böyle bir seti var. Böyle kalemler var. Bu da 40 TL. Dörtlü kurşun kalem. Sonra yine böyle kalemimiz var. Kalemi 40 TL arkadaşlar. Moru, mavisi, beyazı her renkte bulabilirsiniz. 54 TL'ye dörtlü kırmızı kalem var. Ondan sonra Faber-Castell'in yine fos kalemleri var. Bu da 80 TL ve sarı ve pembe var. Tek renk var. Silgi var 59 TL böyle. Kalem ucu var 07, bu da 42 TL, bence uygun. Faber-Castell'in 100 TL'ye kalemleri var. Ondan sonra silgi yer var yine 40 TL. Yine böyle Faber-Castell'in suyu boyası falan var 130 TL. Yapıştırıcı var 40 TL. Yazı tahtası 50. İki yapıştırıcı da 30 TL.
Kırmızı kalem 20,5 TL. Ondan sonra burada yine kalemler ve 12'ye bu da 40 TL silgiye. Böyle silgisiz ise 30 TL bunun. Ondan sonra fosforlu kalemler var 18,5. Böyle rengarenk, ben bunu denemiştim. Böyle kalemler var, bunun fiyatı yazmıyor. Sonra böyle bir şey var. Bu da 17 TL tükenmez kalem 17,5. Sonra burada yine kalemler ve 37 TL. Ondan sonracığıma burada yine kalemler var 50 TL. 60'a böyle keçeli kalemler var. Ondan sonra 17 TL ben bunu almıştım. Güzel yani, alabilirsiniz. Silgi var. Bundan da bir tane alayım 8,50. Kalem ucu var 11,5 ya 3 tanesi. Yine silgi var 9,50. Bant falan var. Sonra burada yine defterler bölümü var. Böyle geçeyim. Boyama kitabı var 40 TL. Şöyle göstereyim yine de böyle simli şeyler var. 35 TL, 18 TL dosya kağıdı var. Bunlar da güzel. Kalemler var. Böyle kediyi bir 24 TL'ye bir kalem var. Bakar mısınız? Böyle açacak var 90 TL. Acayip güzel. Böyle sonracığıma böyle 9 TL'ye kurşun kalem var. Bence çok güzel. Ondan sonra taşlı kalemler var. Ben bundan bir tane arayacağım. 12,50. Sonra 34 TL'ye böyle kalemler var. Bunlar da güzel. Sonracığıma böyle 16 TL'ye de böyle fosforlu kalemler var. Rengarenk, şöyle mavisini göstereyim. Çeşitli renkler de var. Sonracığıma aşağı geçeyim. Parmak boya var. Ondan sonra burada yine başka ne var? Yine defterlere geldik. Ve böyle şeyler var. Ben hızlıca geçiyorum. Sonra burada beslenme kutuları falan var. 30 TL. Ondan sonra böyle gezeyim hemen. Bunlar var böyle. Bence çok güzel bunlar da. 10 TL'ye not defteri var. Ondan sonra böyle 30 TL'ye figürü kalem tıraşlı silgi var. Bence bu da çok tatlı yani, alabilirsiniz. 10 TL'ye de yine kalem tıraşlı silgi var. Yine bence bunu da bu daha iyi yani. Ya bunlar var. Ataç var böyle 7 TL'ye. Böyle 30 TL'ye de böyle şeyler var. Şöyle geçeyim. Silici bir set var 27 TL. Fosfor kalem var 35 TL. Evet, son burada böyle ataş yer var 22 TL, 5 TL ya da böyle yine yapışkan not kağıdı var, zımba var, ler var. Ondan sonra burada 11 TL pergel 18 TL'de suyu boya var. Böyle göstereyim Studi'nin. Böyle çeşitli var. Sonracığıma boya kalemi 80 TL, 24'lü, 4 kalem 18 TL, kurşun kalem, bunları göstermiştim. Ondan sonra aşağıda jumbo kalem var, bu da 30 TL.
Evet, böyle şeyler var. Çok güzel. Simli kalem 42 TL. Tahta kalemi de 12. O zaman eve geçelim. Arkadaşlar şimdi biz aldığımız ürüne bakayım. A4 kağıdı aldık. 500 yaprak bu 89 TL'di. Şimdi diğerine bakayım. Evet arkadaşlar, bu da ikiyi suyu boya kabı arkadaşlar. Gördüğünüz üzere burada 14 TL. Buradan kapağı açıyor. İki tane bölmesi var. Şöyle göstereyim. Bu da güzel. Eğer suyu boya yapıyorsanız bunu okula götürebilir veya evde de kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, böyle tahta kalemleri aldım. 12,5 TL bir tanesi. Bence güzel. Studi'nin markası. Şöyle göstereyim. Sıradaki ürüne geçeyim. Evet arkadaşlar, şimdi Faber-Castell'in Uhusu var. Buna bakayım. Bu da 49 EY'ydi. Bunu alışverişimizde göstermedim. Bu da böyle uhu. Şöyle göstereyim. Bunun ama bu büyük boy, bunu okula götüremezsiniz. Bunun küçük boyu da var. Onu da alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, ve böyle uçlarımız var. Yine Faber-Castell. Bu da kalem ucu 07 bu arada bunlar. 3 tane aldım. Şöyle göstereyim. Bunların da tanesi 42,5 arkadaşlar. Bunu da şöyle koyayım. Arkadaşlar bir de böyle bir peluş aldım. Gerçekten çok beğendim, böyle şey var. Bir de 99 TL bu arada. Şöyle hemen içine de bir bakayım istiyorum. Böyle şunu da alayım. İçi böyle, içine yani geniş koyabilirsiniz kalemlerinize. Ben beğendim. Böyle bir şey almak istiyordum zaten ayıcıklı. Çok tatlı. Bunun çeşitli modelleri var. Zaten onu da çektim. Evet. Evet arkadaşlar, bu da sıvı yapıştırıcı. Bu da 6 TL. Bunu hiç denemedim. Yani yeni deniyorum. Güzel diye herhalde. Böyle kalem kutumun içine de koyabilirim. Şöyle koydum. Bu da simli jel kalem arkadaşlar. Bu da 42 EY. 6 tane renk var. Ben bunu beğendim. Açmak istiyorum. Bir tane göstereceğim. Açabilirsem. Evet, açtım. Bir sürü rengi var. Ben bunu acayip beğendim. Şöyle bir şey. Şöyle hemen ben elime şöyle bir tane yapacağım. Şöyle elimi göstereyim. Simli kamerada belli olmasa da bence güzel. Ben bunu beğendim. Bu da arkadaşlar 12 TL. Bu bence çok ucuz geldi bana. Şöyle elimle de göstereyim. Simli, bunun çiçek detaylısı da vardı. Renkli de vardı. Zaten çektim. Şöyle şuradan basınca ucu geliyor. Şöyle yakınlaştırayım. Gördüğünüz üzere bence bu da güzel. Ben bunu kesinlikle kullanacağım.
Bu da Study'nin silgisi. Bu da 8E'yi 4 tane olması bence iyi ve iyi fiyatlı yani. Ben bunu da beğendim. Bu da bakar mısınız, çiçek var bunda. Ben bunu en çok beğendiğim şey yani. Böyle şeffaf. Bu da böyle. 7 TL silgimiz. Yani bunun fosfor kalem 16 EY. Şöyle gördüğünüz üzere ben bayağı bir beğendim. Şunu da var ya elimde deneyeyim. Şöyle bakın, simli fazla gözükmüyor. Ama gerçekten simli ve bunun çeşitli rengi var yani. Sıradaki ürünümüzde bir etiket. Böyle yapışkanlı not kağıt seti arkadaşlar bu. Bence bu da çok güzel. Arkadaşlar şimdi ben bunların hepsini 515 TL'ye aldım. Bence iyi fiyat ve aldığım her şeyi ben çok beğendim açıkça söylemek gerekirse. BİM'den siz de isterseniz alabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda çantamda ne var yapacağım. Onu da daha sonra yüklediğimde izleyebilirsiniz. Sizleri çok ama çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.